Burada öleceğim.
Ne yapacaksın bir daha söyle bakayım.
Burası benim ölüm yerim. Kendi tapınaklarımın içinde öleceğim. Ben katilim ve ölüyorum burada. <coughs> Ya işte yani kendi memleketimin topraklarında öldürüyor beni.
Gel bak. Gaye.
Geliyorum.
Gel aşkım gel bak ne var burada, gel gel.
Ben oradan inersem ben kayarım. Serkan.
Kaygan.
Ben buradan gidemem. Buradan kayarım. Şimdi ölmeyeceğim. Yarın öleceğim. Beni bugün öldürme. <laughs> Ben yarın ölmek istiyorum. <laughs>
Evet, bu film için buradan daha müthiş bir final. Bu tünele girmeyecek miyiz şimdi? Bu tünele girmeyecek miyiz? Gel koluma girerek gir aşkım gel. Buraya inmemiz lazım. Gel koluma girerek gir.
Yok ben kayarım.
İyi de filmi orada çekeriz zaten. Burada olmaz. Burası dar kalır.
Tamam ben şey yaparım. Öbür çizmelerimi giyerim. Orada videoya mı alıyorsun bunu?
Ha. Gel.
Yok vallahi ben kayarım.
Kaymazsın aşkım. Gel.
Düş, düşerim ben.
Kaymazsın, korkma. Bu kadar katile bak. Sayın seyirciler, katil tam bir korkak çıktı. Burada yürümeye korkuyor.
Ben korkak değilim. Topuklu ayakkabım var, sen hızlı yürüyorsun. Katil korkak olsam kendimi öldürmem.
Evet. Tapınağın derinliklerine gidiyoruz. İşte filmin finalinin geçeceği yerler buralar. Bak indi işte hiçbir şey olmadı. Wow. Burası neymiş?
Aa, evet.
Arena burası.
Aynen öyle.
Neymiş burası bakalım.
Buradan çıkıp o aradan çıkabilirim.
Ben Serkan Bey.
Ne?
Fotoğraf çeker misin?
Çekeriz çekeriz.
Evet. Burada kendi ölümümü gerçekleştiriyorum. Son son, son filmin son finalini yapıyoruz burada. Sessiz çığlık.
Evet. Aslında seni şuradan aşağıya yuvarlasak daha iyi değil mi?
Evet arkadaşlar. Efendim?
Seyircide bir yaşındaki bebeği öldüren bir katilin buradan aşağı yuvarlanması çok hoşuna gider.
Tabii canım, ben kendimi öldüreceğim. Yuvarlanmayı ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, sessiz çığlık bitiyor artık. Bu filmin son filmini, son finalini burada
Finali, filmi değil, finali.
Finali diyorum, filmin finali diyorum.
Filmin finali demiyorsun.
Bak, sessiz çığlığın filmin finalini burada gerçekleştiriyoruz. Evet, ben katil olarak burada ölümünü gerçekleştiriyorum. Burada kendimi öldürüyorum ve film son. Finish.
Evet.